Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimle birlikte arkadaşlar en çok bot öldüren kazanır videosunu çekeceğim. 3 maç atacağız ve 3 maçta en fazla kim bot öldürürse bir diğer kişinin hesabını bir haftalığına kullanma şansını elde edecek. Ve cezası ağır çünkü kupam benim çok yüksek ve o fazla oynamayı bilmediği için benim kupamı düşürebilir. Çünkü hep gerçek adamlar geldiği için arkadaşlar. O yüzden hemen başlayalım o zaman. Berat sen de hazır ver hemen. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Nani karakterini aldım. Bana yeni çıktı. Bir kullanayım dedim onu da. Güzel bir karaktere benziyor. Çok hasarı büyük yani, bir seviye olmasına rağmen bendeki yine hasarı çok yüksek. Tabi burada son seviye de yakından çok fazla vuruyor. El Primo'ya 2 atıyor. Kardeşim geldi. Onu öldürürsem bütün botları ben öldürmüş olacağım. Yes ve aa, vuramadım. Ben mi vurdum? Ben mi vurdum? Göstermedi. Sen tut bunu. Kardeşim Berat arkadaşlar. Ben bir bot öldürdüm. Berat daha öldüremedi. Ben onu öldürürsem 3 bot bana kalır. Şu an bir bot öldürdüm. Yes be arkadaşlar. İkisini birden vurdum. <laughs> İkisini birden vurdum. Mükemmel ya. Şöyle şunu bir ışınlanalım şöyle arkadaşlar. Hop. Seni öldürmem lazım ve yes. Arkadaşlar 3 tane bot öldürdüm. O hiç öldüremedi. Hiç öldüremedi arkadaşlar. İlk maçın galibi ben sayılırım yani. Berat hazır verir misin? Evet arkadaşlar şu an 3-0 oldu. 3-0. Hemen seni öldürmem lazım. Buraya gel. Botçuk. Botçuk öl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakından çok fazla hasar var. Yani güzel karakter, ben sevdim. Hemen siz kutuları kırayım ki daha hızlı öldürme şansım olsun. Arkadaşlar bir kişi vurdu. 2 oldu. 3-2 oldu şu an. Bana geliyor. Ya, yanlışlıkla şu kutuları kırayım ben. Aa, geldi arkadaşlar. Öldürürsem yine bana kalacak. Hemen ölsen. Öldüremedim. Aa! Öldüremedim arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz ya. Cidden. Arkadaşlar beni öldürdü. Ondan sonra diğer botlar birbirini vurdu. Hiç kimseye vuramadı o da. Şu an 3-3 arkadaşlar. Son maçımızı yapacağız şimdi. Bakalım kim kazanacak. Hemen. Direkt kutu kırmak istemiyorum ya bu el. Direkt adamlara saldıracağım arkadaşlar. Yenmem lazım çünkü <laughs> hesabım gidiyor yoksa. Sen gel buraya. Yes, 1. Arkadaşlar. Seni de öldürürsem süper olacak. 2. Canım yok. Canım yok. Hayır. Aynen uzaklaştırdım biraz arkadaşlar. Canım çoğalsın, hemen dalacağım. Sen ölebilir misin? Arkadaşlar kardeşimi öldüreceğim hemen. Hayır. Aa, o aldı. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Yes. Aa, vuramadım. Yes be arkadaşlar. Şu an 4-4. Benim hemen bir kişi vurmam lazım ve yenmem lazım. Şu an o oyunda olmadığı için hiçbir şey yapamaz. Ya, galip ben sayılırım botlar birbirine vurmazsa. Ve botlar nerede hiç bilmiyorum. Hayır. Aa, canım yok. Hayır. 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 Canım yok. Canım yok. Gelme. Gelme, canım yok. Arkadaşlar olamaz. Canım yok. Vuramadım. Şu an beraber olduk. O zaman son bir maç yapalım arkadaşlar. Ondan sonra belirlensin. Evet. İkimiz de 3 maçta 4-4 kaldık. Son maçımızı yapalım. Arkadaşlar bu arada bir tane adamı bana saydı ama ben vurmadığım için ben saymadım onu. Sen ölür müsün? Yes, 1 bu. Yeneceğim arkadaşlar, rahat olun. İçinizi ferah tutun. Hemen alalım. Arkada iki tane kutu vardı ama gitmedim arkadaşlar. Direkt adamları bulmak istiyorum çünkü. Gördüm. Kardeşimi gördüm. Seni benim almam lazım. Hayır. Hayır. Hayır ya. Allah'ım öldüm. Olamaz. Ya of. Ama bir kişi vurdum. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şu an kardeşimi izliyorum. Evet arkadaşlar, o beni yendi. 6-5 yendi. Bir haftalığına hesabımı vereceğim ve çok kötü oldu arkadaşlar. Biraz oynamayı bilmiyordu ama acemi şansı dersek <laughs> yendi yani beni. Bir haftalığına hesabımı ona vereceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.